Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani hepinize merhaba. Bugün sizlerle Papers, Please oynayacağız. Ben hep zaten hep böyle oluyor bana. Ben oyunu oynuyorum. Tebrik. Ama bir şey eksik oluyor. Oyunun sesi fazla oluyor. Mikrofon kapalı. Mikrofonun sesi az oluyor. Şimdi bir daha deneyeceğim. 2 Mayı kurası çıkıyor ve kuradan ismimiz çıktı. Bir dakika. Şunu da yerleştirme için Grestin Sınır Kapısı'nda Dışişleri Bakanı'yla iletişime geçtiniz. Siz ve aileniz için Doğu Grestin'de 8. sınıf bir daire tespiti. Fakirmişiz lan. Yaşasın Arstotzka. Kasım 23 1982. Tamam, ben burayı biliyorum zaten. Yapalım hızlıca. Götüm kaşı. Buyur abla. Buluşalım mı? Yarın bekliyorum seni burada. Hiç insan merhaba der lan. Puh. Putperest. Gelme o zaman kardeşim. Yani küçükse gelme. Arkadaşlar burayı görmüyorsunuz. Mehmet dövün lan şunu. Mehmet döv lan şunu. Şurada Mehmet var arkadaşlar. Ben bu adamı niye maymuna benzetiyorum ya? Abi sen maymunsun ya. Bak kötü anlamda değil. Sen gerçekten maymuna. Bu adam normal mesela. Bu da geri zekalıymış abi mesela. Neyse. Buyur ablam. Görüşürüz ablam. Buyurun beyefendi. Kadın çıktı, Allah belanı vermesin. Buyurun hanımefendi. Buyurun beyefendi.
Onaylayayım bari. <laughs> Abi alın, onayladım ben. Oğlum onayladım. Hile lan. Hep o. Allah. Allahu Ekber. Sizi bekliyorum ama Şirin Baba'yla ilişkiniz varsa ben gelmeyeyim. Teşekkür ederim. Allah senin tipini, tövbe estağfurullah. Bu sen misin lan? Ameliyat olmuş lan kadın. Geç abi. Abi ne lan? Tövbe bismillah. Gün bir giderini aşağıdaki noktalardan düzenle. Kira, ısınma yok. Maaş iyi dursun cepte. Kasım 24 1982. Tamamdır. Tövbe bismillah. Bu sen değilsin. Bu sen değil. Oyun laglı lan, oyun bug'lı oğlum. Oyun bug'lı. Abla yürü git Allah'ını seversen. Mehmet tutun lan onu, hırsız, hırkız o. Merhaba ablam. Hem abla. Yanlışlıkla yaptım ya. Allah abla. Oh. Ooh, baby baby baby.
Pardon. Abi al. O kağıdı götüne, tövbe estağfurullah. Ay. Baraba bu kadın. Hadi şansımı deneyeyim de. Şansımı deneyeceğim sende de. Şanız elleriniz gerçek olsun. Doğu Grest. Abim. Abla ben Doğu Grest'in de değilim ya. Kesinlikle. Ona da bir şey. Ulan tam verirken atlanır mı be kardeşim? Sık. Kolsuz herif sık. Geri zeka ama Allah rahmet eylesin. Sana eylemesin. Putperest pezevenk sen. Oğlum nasıl? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Beni önemsemiyor ama beni seviyorsanız ve iyi bir takipçimseniz ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız atabilirsiniz. Bu kadar. Yatalım. Video bitti. Görüşürüz.